Değerli izleyenler, bir Nokta TV canlı yayınıyla daha karşınızdayız. Erzurum Kasaplar Odası Başkanı Kenan Ejder ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Birlikte bugün zamlanan et fiyatlarını ve et kuyruklarını konuşacağız. Öncelikle şöyle ne olmuştu bir bakalım istiyorum. Şimdi bu ardı ardına gelen zamlar var. Biliyoruz ki geçtiğimiz günlerde bir zam da Et ve Süt Kurumundan geldi. Et ve Süt Kurumu mağazasının önünde oluşan kotalı alışveriş kuyrukları tepki çekmişti insanlar tarafından. Ardından Et ve Süt Kurumu bir duyuru yayınladı ve dedi ki kırmızı et fiyatlarına %48 zam. Şimdi uygulanan zam sonrası 1 kilo kıyma 56 Türk Lirasından 83 Türk Lirasına yükseldi. 1 kilo kuşbaşı et ise 62,5 Türk Lirasından 92 Türk Lirasına artırıldı. Gelen bu zamlar neden kaynaklandı diye sormak istiyorum öncelikle ben.
Onu açıklayayım ben size. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de Et Süt Kurumu'nun 13 tane kombinası var. Et Süt Kurumu var Türkiye genelinde. Et kuyrukları maalesef yeni değil bu. Şimdi fiyatlar arttı diye bir figan koptu ortada. Şimdi et kuyrukları yıllardır var. Türkiye genelinde bu yoktu. Diğer vilayetlere baktığımız zaman 13 vilayette Et ve Süt Kurumu et satıyor. Diğer vilayetlerde yoktu. Sadece bu et kuyruğu 13 vilayetlerde. Etin şeyine gelince de yetkililer doğruları söylemiyorlar. Bugün bir hayvan yoksulluğu var ülkede. Besi materyali yok. Biz dişi hayvanları kesiyoruz. Et fiyatları almış gidiyor. Bugün 80 liraya, 85 liraya karga etin kilosu çıkmış. Et bin fiyat vermiş karga sete. Malı olan götürüp oraya verebilir mi? Veremez. Kiloda 25 lira fark var. Sonra 80 liraya kestiği hayvanı nasıl bu et süt kurumu 83 liraya satar? Ben bir anlam veremedim buna.
Şimdi bir de bu gelen...
Yetkililer çıksın. Bunun hiç mi kemiği yok?
Masrafı yok mu? İşçi çalışmıyor mu? Elektrik yok mu? Yetkililer bunu doğruları çıksın söylesinler. Neden kaçınıyorlar acaba? Dün Sayın Cumhurbaşkanı'nı ben dinledim. Eti ucuzlatacağız diyor. Orada Sayın Bakan bir şey söyledi, onu ekrana getirmediler. Efendim ben öyle yorum yaptım ki efendim bize mal vermiyorlar diye. Öyle bir yorum yaptım. Şahsi kanaatim benim. Orada sözü kestiler. Şimdi Türkiye'de 80 vilayet var. Türkiye genelinde bir hayvan yokluğu var. Kesinlikle inekler kesilmemeli. Biz hep kestiğimiz inek, inek yok olursa dana yok olacak. Bunun bir an evvel önlemlerini almaları lazım. Nasıl önlem alınacak? Ben gazetelere beyanat da verdim. Ben Türkiye Kasaplar Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Bir an evvel canlı ithalın gelmesi lazım. Yoksa bunun önüne kimse geçemez. Yem ithalatı yapması lazım. Mutlaka yapılması lazım bunun.
Şimdi siz daha demin de bir açıklama yapsınlar dediniz. Aslında Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Osman Uzun bir açıklama yapmış ama şöyle söylemiş. Bizim fiyatlar çok düşüktü. Piyasanın %66 daha altında bir fiyatımız vardı. Bu nedenle çok uzun kuyruklar oluşuyordu.
Doğru.
Biz de
Kuyruktan değil efendim. Kuyruktan değil. Türkiye genelinde bu kuyruk yok. 13 vilayette var. 13 vilayette var. Türkiye genelinde yok böyle bir şey. Şimdi Türkiye'ye mal ediyorlar ama Türkiye'de 13 vilayette et satılıyor.
evet oluşan uzun,
Diğer vilayetlerde satılmıyor. İstanbul'da satılıyor mu? İzmir'de satılıyor mu? Konya'da satılıyor mu? Büyük vilayetlerde, Karadeniz'de satılıyor mu? Oranın halkı da ucuz et yemek istiyor. Bir 13 vilayetinden olmaz. Yapıyorsa Türkiye geneli yapsın, yapmıyorsa diğer vilayetlerin esnaflarını da yok etmesinler.
şimdi tabii ki uzun kuyruklar oluşuyordu. Biz de bu yüzden fiyatı artırdık denince evet insan da bir düşünüyor tabii ki.
Bu yeni değil efendim. Ben az önce ifade ettim. Bu yeni değil, yıllardır bu kuyruklar var.
Evet.
Zamdan ötürü o açıklamalar geldi.
Ve bir de Tarım ve Orman Bakanlığı ise bu kırmızı ete gelen zamların ardından hükümetimiz ve bakanlığımız üreticimizin ve tüketicimizin yanında olmaya ve her türlü desteği vermeye devam edecektir demiş ama siz bu konuda bir destek görüyor musunuz acaba?
Efendim şimdi bakın, işi bilmeyen adama getirir, hayvanı verirse, yemini verirse bu adam yapamaz. Asıl besiciye verecek bunu, getirecek damazlık hayvanını benim besicime verecek, üreticime verecek, ancak böyle yol alır. Destek veriyoruz. Ne destek veriyorsun? Yem desteği veriyor musun? Yem desteği yok. Köylü kan ağlıyor. Yemin bağlılığından köylü kan ağlıyor. Bugün 320 bin lira bir torba yem olmuş. Adam da yapıyor, altından kalkamıyor. Bunları hesaplamak lazım. İyi düşünmek lazım bunları.
Şimdi bir de diğer yandan kırmızı et ihracatına da kısıtlama geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan ve Nahçıvan'ın kısıtlamadan muaf tutulduğu belirtildi ama neden böyle bir karar alındı? Bu kararla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Efendim bakın, biraz önce ben ifade ettim. Biz ithal ete kesinlikle karşıyız. Şahsım olarak ben de karşıyım. Öyle taşıma suyundan değirmen dönmez. İthalata karşıyız. İthal canlı hayvan istiyoruz. Bu ancak çözüm yolu budur.
Peki bu vatandaşın tepkisi ne oldu sizce kırmızı?
Ülkede çözüm yolu budur. Hangi vilayete gidersek bak bugün biz, özür dilerim, özür dilerim. Bugün biz hayvan materyal kesmeye bulamıyoruz kesmeye. Efendim dış Arap ülkelerine jet yapıyorlar. Bu et almıyoruz, Katar'a et gidiyor. Böyle bir şey olmaz. İlk evvela kendi halkımızın karnına ve Katar'ı, İran'ı besleyeceğiz.
Bu zam fiyatlarından sonra bir de çok uzun kuyruklar oluştu.
Evet.
Vatandaş da çok büyük tepki gösterdi biliyorsunuz ki. Vatandaşın tepkisini nasıl yorumluyorsunuz bu gelen zamlara ilişkin?
Bak hak neden hak? İçine girdi bu lira vardır. Bundan bir yoktur. Şimdi her şey mazot almış gidiyor, elektrik almış gidiyor. Der demez mazota geldiği zaman buna da gelecek yani. Buna da gelecek. Akaryakıt fiyatları almış gidiyor, doğalgaz almış gidiyor. Akaryakıtsız da hiçbir şey dönmüyor.
Peki sizce bu zamların devamı gelir mi yoksa bir anda yükselen et fiyatlarının yeniden aşağı inmesi bekleniyor mu? Şimdi bir de önümüz Ramazan ayı, Ramazan ayında da et fiyatlarının artacağı söyleniyor bir de.
Asıl fiyatları önümüzde gelecek günler gösterecek. Bugün Kurban Bayramı'nda vatandaşımız kurban kesemeyecek hale gelecek. Asıl fiyatlar burada oynayacak. Şimdi değil. Şimdi bu bir şey değil. Gelmeye de devam edecek. Böyle giderse gelmeye de devam edecek. Kurban fiyatları geçen sene 10 liraya aldığını bu sene 25 liraya alacak vatandaş. Neden şey oluyor? İşte yem fiyatlarına yansıyor. Üretici altından kalkamıyor. Beslediği zaman altından kalkamıyor. İlla da yani az önce ifade ettim. Yem ithalatı gelmesi lazım.
Peki şimdi bir de şöyle de bir şey var. Bir yandan bu yem fiyatlarına gelen zamlar da kara kara düşündürmeye başladı insanları. İhracatın durdurulmasının ardından bu sefer de yem fiyatlarının yükselmesiyle zor bir dönem geçirileceği söyleniyor. Hayvancılıkta temel sorun yemde dışa bağımlılık mı? Yani hayvancılıkta temel sorun nedir? Ne düşünürsünüz?
Ya işte temel sorun yem fiyatlarıdır. Girdi çıktı meselesidir. Bunları tam detayını yaptığın zaman altından çıkamazsın. Mümkün değil. Mümkün değil. Çıkması mümkün değil. Üretici zarar ediyor.
Bir de kasap esnafının sorunlarına da değinelim istiyorum ve bu konuda da konuşmalarınız olmuş. Kasaplar Odası Başkanlığı'na 114 üye bulunurken 58 kasap dükkanı resmi olarak kapandığını belirtmişsiniz. Kasap esnafının sorunları her geçen gün artıyor mu? Kasap esnafları başka...
Doğru 2000. Az önce ben bir şey ifade ettim. Bir şey ifade ettim az önce. Et kuyrukları yeni değil. Şimdi 13 vilayette et sattığı gibi oranın kasap esnafını yok etmek demektir bu. 58 tane dükkanımız kapandı. Doğrudur bu. 2017'den bu yana doğrudur. Sözümün arkasındayım. Resmi kayıtlarımız da var bizim. Şimdi kapatıyor. Altından ne yapıyor? Şimdi 13 kilo bir yemiyor. Altından çıkamıyor. Evine bir tane ekmek parası götürdü mü, evime ekmek götürdüm diyor adam. Ama masrafa gelince altından kalkamadığı zaman, işçi çalıştırdığı zaman altından kalkamaz bunun. Mümkün değil, kapatır.
Şimdi tabii fiyatlar yukarıya çıktıkça kasapların satış kabiliyeti de azalıyor.
Aynen.
Esnaf bir ay sabrediyor, 2 ay sabrediyor. Sonrasında dükkanını kapatmak zorunda kalıyor aslında, değil mi?
Ya esnaf borç batağına düşmüş. Bunları söyleyenler yok.
Evet, yayınla alakalı bir sıkıntı yaşıyoruz. Yayınlarımız daha sonra devam edecek.